Değerli izleyicilerimiz, yakın çekimde bugün Yeşil Sanayi Sitesi'ni gündem edeceğiz. Tokat merkezdeki sanayi sitemiz artık şehrin merkezinde kaldı. Hem şehir için güzel değil, hem de orada esnaflık yapan arkadaşlarımız için iyi değil. Çünkü yıllar önce yapılmış ve şu andaki ihtiyacı karşılamıyor. Şu anda Tokat Belediyesi ve Ticaret Sanayi İl Müdürlüğü, Tokat Valiliği, işin özü yetkililer Kömeç bölgesinde bir yeri Yeşil Sanayi Sitesi olarak ele aldılar ve onun ihalesine çıktılar. Önce tabii ki Tokat'ımızın geleceğinde böyle yer alacak güzel bir projeye emeği geçenleri kutlayalım. Çünkü memleketimizin yönü Turhal tarafına yöneldi. Evler, arsalar, binalar ve yatırımların tamamı Turhal tarafına doğru yapılıyor. Bizim de gelecek vizyonumuz şu: İlerleyen zamanlarda Tokat'ın ve Turhal'ın birleşmesi ve özellikle Tokat-Turhal yolunda AVM'lerin, alışveriş merkezlerinin açılması. Çünkü havalimanımız orada, üniversitemiz oldu orada, organize sanayimiz orada. Şimdi de Yeşil Sanayi Sitemiz o tarafa yapılacak. Tabii ki Yeşil Sanayi Sitemiz yapılırken Tokat'ımızda yaygaralar koptu. Kim aldı, kim aldı, işte ihale yapıldı, ihaleler iptal edildi misali. Tokatlı'yı ilgilendiren kimin aldığı, kimin yaptığı değil aslına bakarsanız. Tokatlıları ilgilendiren yeni bir sanayi sitesine kavuşuyor olmaları. Sanayi sitesindeki esnafı ilgilendiren konu sıcak, doğalgazı olan, altyapısı olan, misafir geldiği zaman ağırlayabilecekleri yeni bir iş yerlerinin olması. Ama tabii ki bu işlerde rant var. Ranta talip olanlar var. Rantı kaybetmemek için öne çıkanlar var. Çok para kazanma ihtirasları var. Çok para kazananlar var ve bu para kazananların kullandıkları gazeteciler var. Sonuç itibariyle Tokat'taki gündem Tokatlı ne kazanıyor değil, birileri ne kazanıyor, ne kaybediyor aslına bakarsanız. Şu anda Yeşil Sanayi Sitesi'nde çıkartılan yaygara birileri ne kadar kazanıyor ya da ne kadar kaybediyor yaygarası. Onun arkasındaki yaygara Tokatlı çok kazansın ya da Tokatlı kaybetti biz üzülüyoruz yaygarası değil. Bunu dile getirmem gerekiyor öncelikle. Tokat'ta gündem edilen konular, üzülerek söylüyorum, Tokat'ın faydasına olan konular değil. Şöyle bir gerçek var. Birileri kaybedince bas bas bağırıyor, kazandığı zaman hiç sesi çıkmıyor. Kazandığı zaman Tokat'ın faydasına kullanmıyor. Ve şöyle bir gerçek var artık şehrimizde. Tokatlı Tokatlarla iş yapmıyor.
Tokatlı, Tokat'ın dışındaki insanlarla iş yapıyor. Ve özellikle Tokat'ın dışındaki gazeteci geçinen insanlara para vererek bizim hakkımızı koru kardeşim burada diyor. Şöyle bir gerçek var. Tokat'ta savcı yok zannedersem. Hakim yok, polis yok, jandarma yok, vali yok, belediye başkanı yok. Yani yetkili merciler yok. Sosyal mecradan tetikçi kullanarak adaleti sağlamaya çalışan başka bir zihniyet oluştu. Bu güvensizliğinizin nedeni nedir arkadaşlar? Siz Tokat'ta yaşıyorsunuz. Tokat'ta iş yapma iddiasındasınız. Tokatlısınız ama Tokat'ı karalamak için, kötülemek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Biz bunun farkındayız. Siz Tokat'ı seviyorsanız şayet kişisel menfaatleriniz için Tokat'ı yakamazsınız. Siz Tokat'ı sevmiyorsunuz. Böyle bir gerçek var. Tokat'tan nemalanıyorsunuz. Tokat'tan kazancınız kadar Tokatlısınız. Böyle bir gerçeğe yakın çekimde sizler izleyicilerimize birileri adına paylaşmak istedim. Saygılarımla.